Merhaba yavrularım. Bugünkü üçüncü dersimiz ilk yardım dersi. Konumuz da kanamalar. İnsan vücudunda canlılığın devamı için, yaşamın devamı için ortalama altı litre düzeyinde, yani vücut ağırlığının on birde biri ile on üçte biri düzeyinde vücutta kan bulunmakta. Herhangi bir nedenle, bu neden işte doku ve organlarda ortaya çıkabilecek kesilme sonucu olabilir, kemiklerde kırık sonucu olabilir veya vücudun herhangi bir değişiklik, aşırı basınç etkisi altında kalma sonucu olabilir veya vücutta olabilecek herhangi bir kanamalı yara, bu tüberküloz olabilir, mide kanaması olabilir, bağırsak ülseri olabilir veya yüksek tansiyon sonucu olabilir. Etkilenme sonucunda kanın damar dışına çıkması olayına kanama deniyor. Damar dışına çıkan kan herhangi bir nedenle olduğu yerden vücut dışına çıkıyorsa buna dış kanama denir. Vücut içinde kalıyorsa buna da iç kanama denir. Her koşulda iç kanama dış kanamaya göre daha tehlikeli. Çünkü dış kanamada müdahale edebilme, kan kaybını azaltabilme veya durdurma şansımız varken iç kanamada böyle bir şans üzgünüm ki yoktur. Bunun yanında kanamanın olduğunda durumuna göre de değişik tehlikeler olabilir. Örneğin kanamanın hızı, vücutta kan aktığı bölge, kaybedilen kan miktarı, kişinin o anki fiziksel durumuna ve kişinin yaşına göre de değişik şekilde etkileri olabilir. Oluşan kanama sonucunda vücutta bulunan altı litre kanın yüzde yirmisi ve daha fazlası kaybolduğu zaman vücut için tehlike başlayabilir, şok gelişebilir. Önlem alınmadığı zaman da ilerleyerek ölüme sebep olabilir. Kanama kendi içerisine baktığımız zaman da iki değişik şekilde olabilir, ayrılabilir. Vücutta kanın aktığı bölgeye göre baktığımızda kanama iki çeşittir. Dış kanamalar, iç kanamalar. Kanın vücuttan, pardon damardan çıkışına göre baktığımız zaman da üç şekilde ayrılımı var.
Atar damar kanamaları yani arter kanamaları, toplar damar kanamaları yani ven kanamaları, kılcal damar kanaması dediğimiz kapiller damar kanamaları. Arter kanamalarında kanamanın olduğu bölgeden kesik kesik fışkırma halinde kanama söz konusudur. Temiz kan olduğu için de kanın rengi açık kırmızıdır. Toplar damar dediğimiz ven kanamalarında kanama normal akıntı halindedir. Akıntı halinde akma nedeniyle de genellikle vendeki dolaşan kan toplanan, vücuttan toplanan kan olduğu için kirli kan diye adlandırılır ki burada da kanın rengi biraz daha koyu kırmızıdır. Kapiller dediğimiz kılcal damar kanamaları ise en tehlikesiz kanama çeşididir. Sızıntı halinde kanama meydana gelir. Çoğu zaman da kendi kendisine kanama durabilir. Bu bakımdan fazla bir tehlikesi yok. Kanama meydana geldiği zaman eğer dış kanama ise alabileceğimiz çok basit yöntemler var. Bu basit yöntemlerden birincisi kanamanın olduğu bölge üzerine elle ve parmakla bastırmak suretiyle kanamanın olduğu bölgede damar el veya parmakla vücut arasında sıkıştırılır ve kanama kısmen de olsa durdurmaya çalışılır. İkinci yöntemimiz kanayan bölge üzerine baskılı bez uygulama. Tampon uygulanması. Ancak burada tampon uygulanırken uyguladığımız tampon veya bez parçası kan oldu diye onu kaldırıp atıp yerine yenisini koymak da hiçbir zaman olmaz. Çünkü o koyduğumuz baskılı tampon uygulaması kanın damar dışına çıkışını engelleyebildiği gibi aynı zamanda o bölgede pıhtılaşmanın oluşumuna da sebep olmaktadır. Biz o bezi attığımız zaman pıhtılaşmayı ortadan kaldırmış oluruz ki kanama bir daha yeniden başlamış olur. Bir üçüncü önemli bölge, uygulama pardon, kanamanın olduğu bölge kalp seviyesinden yukarıda tutulmaya çalışılır. Elde veya kolda ise kanayan bölge yukarı kaldırılır. Ayakta veya bacakta ise kişi yatırılır. Ayak veya bacak vücuttan yukarıda tutulmaya çalışılır. Göğüs bölgesinde ise zaten oturmaya, oturtularak kalpten yukarıda tutulması sağlanmış olur. Bir diğer dördüncü basit uygulama ise vücudumuzdaki belli başlı noktalara basınç uyguladığımız zaman o bölgede damar sıkıştırılarak kanamanın olduğu bölgeye giden kan azaltılarak kan kaybının azaltılması sağlanmış olur. Buradan birincisi şakak kemiği üzerine parmakla baskı uygulamak.
İkincisi boyundaki karotis damarı, şah damara baskı uygulamak. Üçüncüsü omuz bölgesinde köprücük kemiği iç kısmına baskı uygulamak. Dördüncüsü kolda koltuk altına baskı uygulamak. Beşincisi ise bacakta femur üzerine baskı uygulamak suretiyle kanama durdurmaya çalışılır. Bu saydığımız yöntemlerle kan kaybını azaltma şansımız olabileceği gibi bazı durumlarda kanama durdurma şansını yakalayabiliriz. Ancak arterde kanama meydana geldiğinde bazen mecburen turnike uygulamak zorunda kalabiliriz. Turnike dediğimiz yöntem kanamanın olduğu bölgeden kanamanın olduğu bölge ile kanayan kanamanın olduğu bölge arasındaki sıkma bağı uygulamak suretiyle kanamanın olduğu bölgeye, bölgeye giden kan tamamen durdurulmaya çalışılır. Turnike vücutta iki bölgede uygulanabilir. Kolda ve bacakta uygulanır. Kolda ve bacakta da kanamanın olduğu bölge hangi bölgede olursa olsun mutlaka turnikenin tek kemik dediğimiz bölge üzerine uygulanması gerekiyor. Bacakta femur üzerine, kolda ise üst kol dediğimiz bölgeye turnike uygulanmak suretiyle kanama durdurmaya çalışılır. Burada tabii turnike uygulanırken kişinin fizyolojik, fiziksel durumunda o anda dikkat etmemiz gerekiyor ki kişi kanamayı gördüğü anda korkabilir. Bu korku sonucunda da şok riski gündeme gelebilir. Buna karşı önlem almamız da gerekiyor. En uygun turnike malzememiz elastik bandaj. O yoksa ince sargı bezi, o da yoksa giysilerden kullanabiliriz. Kravat olabilir, mendil olabilir, ince kemer kullanılabilir, gömlek kolu olabilir. Bu turnike malzemesi kolda ve bacakta uygulanırken de tamamen sıkıştırmak suretiyle arterin sıkıştırması sağlanarak kan durdurmaya çalışılır. Turnike uygulamasında uygulamaya başlanan zamanın mutlaka not edilmesi gerekiyor ki on beş yirmi dakikada bir turnike bandını gevşetip beş on saniye beklememiz gerekiyor ki kanamanın olduğu bölgeye kan gitsin ki oradaki hücre ve dokuların yaşam riski meydana gelmemesi için. Ancak turnike en kısa zamanda hastaneye ulaştıracak şekilde uygulanmalı ki burada da turnikenin en fazla uygulanabileceği saat iki iki buçuk saattir. iki iki buçuk saatten sonra turnike artık uygulanmasında tehlike olmaya başlıyor ki bunun da tehlikesi o bölgeye besin gitmediğinden o bölgedeki hücreler de ölmeye başlayabilir. Gangren dediğimiz olay gündeme gelebilir ve o bölge kesilmek zorunda kalınabilir. Herhangi bir nedenle Etkili olan sebep fazla etkili olmuştur. Organ kopabilir. Organ koptuğu durumlarda da uygun şekilde taşındığında organın yeniden dikilerek kullanılma şansı olabilir. Tabi organ koptuğu durumlarda parmak, el veya kol koptuğu durumlarda öncelikle kanama söz konusu ise kan kaybına karşı da önlem almamız gerekiyor. Kanamanın olduğu bölgeye tampon uygulanabilir. Kanamanın olduğu bölgede turnike uygulaması yapılabilir. Kopan bir organda temizlik yapmadan olduğu gibi temiz bir bezin içerisinde sarılır. Bir başka torba içerisine varsa buz veya soğuk su konur. Bez içindeki organ ikinci beze sarmak suretiyle o